Evet, fotoğrafçılık kursunu ziyaret eden Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, tarihi bölgeleri ve doğal zenginlikleriyle eşsiz güzelliklere sahip Yeşilyurt fotoğrafçılar için güzel bir kaynak dedi.
Yeşilyurt Kent Konseyi'nin pandemi döneminde vatandaşların sosyalleşmelerine destek vermek amacıyla başlattığı kurslar arasında yer alan fotoğrafçılık kursuna katılan kursiyerlere fotoğrafçılık ve çekim teknikleri temel eğitimi veriliyor. Teorik ve pratik eğitimlerin verildiği kursu ziyaret ederek kursiyerlerle bir araya gelen Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, sanatsal ve kültürel etkinliklerle Yeşilyurt'un bütün zenginliklerini gözler önüne serdiklerini söyledi.
Bir dönemde çalışmalarımıza ara vermiştik. Ama yavaş yavaş böyle bu dördüncü kursumuzu başlatarak daha önce bağlama, gitar, piyano tarzı kurslarımız başladı. Fotoğrafçılık kursuyla da dördüncü Kent Konseyimiz bünyesindeki kursları başlatmış olacağız. Tabii aramızda çok değerli fotoğraf sanatçılarımız var. Yeşilyurt'umuzun her bir noktasını bilen, her yerini karış karış takip eden, oraları resmeden, oraları ölümsüzleştiren çok değerli fotoğraf sanatçılarımız da var.
Başkan Çınar daha sonra piyano kursunu ziyaret etti. Çınar kursiyerlerin eğitimlerini ve müzik dinletilerini yerinde takip ederek başarılar diledi.
Evet, kalede 3 yıldır ibadete açık olan Eyüp Sultan Camii'nin